Herkese merhaba. KR Akademi 678 YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılımızın çoktan seçmeli sorularını çözeceğiz. İlk testte başlayacağız. Kitabımız önünüzde hazırsa haydi başlayalım. İlk soruyla başlayalım. Çoktan seçmeli sorularda ne yapıyorduk? Önce soru kökünü okuyorduk ki işimiz kolaylaşsın. Yine öyle gideceğiz. Bu metinde altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Şimdi bu cümlede hangi anlamda kullanılmış? Önce onu tespit edelim. Vaktiyle karısı ve çocuklarıyla küçük bir kulübede yaşayan bir ayakkabıcı vardı. Ne ev kendinindi ne toprağı vardı. Sadece ayakkabıcılıkla ailesine bakıyordu. Burada ne demek istiyor? Ailesinin geçiminden sorumluydu. Onları geçindirmek için uğraşıyordu demek istiyor. Bu anlamı arayacağız seçeneklerde. Bakalım hangisinde var? Hangi fotoğrafıma baksam artık ben değilim. Burada fotoğrafına bakarken bakışını o şey üzerine yöneltmek anlamında. Bu değil aradığım cevap. Evin penceresi masmavi denize bakıyordu. Burada da yine evin penceresinin konumunu söylüyor. O yüzünün ona doğru döndüğünü söylüyor. Bu da değil. Uzun zamandır 3 çocuğuna yalnızca o bakmıştı. Burada aradığım anlam var. Çünkü 3 çocuğunun aslında ne diyor? Geçiminden sorumluydu bu tek başına diyor. Aradığım cevap bu. Yine emin olmak için son seçeneğe de bakacağım. Evin bütün işleri küçük kardeşimle bana bakıyor. Burada da bu işin onlardan beklendiğini söylemek istemiş. Bunu da elediğime göre artık eminim. Cevap C ve geçelim ikinci soruya. Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisi deyim değildir? Deyim olmayanı bulacağız. Deyimler neydi? Kalıplaşmış sözlerdi. Çoğunlukla mecazlaşmışlardı. Bakalım şimdi. Lütfen çıkarken kapıyı kapatmayı unutmayın. Şimdi kapıyı kapatmak, açmak, kapatmak bu bir deyim değil. Yani kapının kapalı tutulmasını söylüyor. Bu deyim değil ama emin olacağım. Diğerlerine de bakacağım. Bu işle benim için başka kapılar aralandı. Kapılar aralanmak yani başka fırsatlar çıktı karşıma diyor. Burada deyim olarak kullanılmış. Yeni projesi için kapı kapı dolaşacakmış. Kapı kapı dolaşmak burada deyim ne demek istiyor? Ev ev gezeceğim, bu projeyi herkese tek tek anlatacağım demek istiyor. Burada da deyim. Başarılı eğitim sonrası tüm kapılar açılır. Yani şu B'dekine benzer bir anlam. Yeni fırsatlar görürüm. Pek çok iş imkanıyla karşılaşırım gibi bir anlamda. Burada da deyim olarak kullanılmış. Emin olduğuma göre A'yı işaretleyelim ve geçelim 3. soruya. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Sözlü iletişimde seçilen sözcükler, ses tonuyla bütünleşen ifadeler çok önemlidir. Hepimiz biliriz de aldırış etmeyiz pek. Söyleniş biçiminin sözün anlamı kadar değer taşıdığını görmezden geliriz.
O halde sözcükler kadar söyleniş şeklidir de onu sanat yapan. Bazen canım demek isterken canın değilim deriz adeta. Sihirlidir sanki bazı sözler. Yürek okşar, sevindirir, umut aşılar. Bazı sözler de zehirlidir, acıtır, yakar. Olacak işi olmaz eder. Şimdi burada neyden bahsetti? Kelimelerin gücünden, kelimelerin kendisi kadar nasıl söylendiğinin de önemli olduğundan bahsetti. Bakalım insanların birbirinden uzaklaşması. Böyle bir uzaklaşmadan söz etmemiş. Olumlu kelimelerin sihri. Burada evet kelimelerin gücünden bahsedilmiş ama olumlu kelimelerin sihri gibi bir konu işlenmemiş. Sözlü iletişimin gücü. Bu konu çünkü ne dedik? Sözcüklerin önemli olduğunu, aynı zamanda onların nasıl söylendiğinin de önemli olduğunu, yani bunları iletişimde nasıl kullandığımızın önemli olduğundan bahsediyor dedik. D'ye de bir bakalım. İletişimdeki sorunlar. Metinde herhangi bir iletişim probleminden bahsetmediğine göre rahatlıkla bunu eleyebilirim. Cevaba emin olduğuma göre C'yi işaretleyelim ve geçelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinde lar ekinin cümleye kattığı anlam yanlış verilmiştir? Lar eki ne? Aslında çoğul eki. Aile, çokluk, saygı, yaklaşma, benzerleri gibi pek çok anlam katabiliyor. Bakalım şimdi cümlelere hangi anlamları katmış? Sabahları mutlaka yürüyüş yaparım. Sabahlar nerede var? Burada var. Sabahları derken aslında ben ne demek istiyorum? Her sabah yürüyüş yapıyorum. Yani bu anlamda kullanıldığı için cevabım bu değil. Müdür beyler toplantıya katılacaklar. Müdür beyler derken onun ünvanından, bulunduğu konumdan dolayı bir saygı göstergesi aslında buradakiler. Yani bu da doğru verilmiş. Fatihler Yavuzlar yetiştiren bir milletiz derken Fatih gibi, Yavuz gibi insanlar yetiştiriyoruz biz demek istiyor. Yani onlara benzeyen insanlar. Bu da doğru. Dayımlar bu akşam bize gelecekler. Dayımlar derken burada abartma değil. Abartılı bir ifade yok burada. Ne demek istiyor? Dayım ailesiyle bize gelecekler diyor. Yani aile anlamı var burada. Abartma değil. Zaten yanlış olanı soruyordu. Bulduğuma göre işaretleyelim ve geçelim 5. soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde abartma söz konusudur? Abartma neydi? Bir şeyin olduğundan çok daha fazla veya çok daha az olduğunu ifade eden cümlelerdi. Hangisinde var bakalım. Bugün hava çok sıcak, gölgeden ayrılmak istemiyorum. Burada abartılı bir ifade yok. Hava gerçekten sıcaktır, gölgede oturmak istiyordur. Olabilir, karşılaşabildiğimiz bir şey. Dikiş ve ütü bilirim. Bu becerileri küçükken öğrendim. Dikiş ve ütüyü çok küçük yaşlarda öğrenmiş olabilir. Bunları iyi biliyor olabilir. Bunlar da yine abartılı değil.
Bana umutsuz bir sesle yazdığı hikayeyi okudu. Burada da yazılan bir hikayenin okunduğunu söylüyor. Burada da herhangi bir abartı ifadesi yok. Bunu da elediğime göre son seçeneğe bakalım. Pasta o kadar büyük ki yesen bir hafta doymazsın. Aslında burada pasta o kadar büyük ki doymazsın derken çok küçük, yani o kadar küçük ki bir hafta doymamak mümkün değil. Zaten o yüzden burada bir abartı anlamı katılmış. O zaman cevabı işaretleyelim ve geçelim 6. soruya. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi böyle sorularda benim ilk yaptığım şey giriş cümlesi olabilecek olanları işaretlemek. Daha sonra aralarındaki bağlantıları kurup sonuca gitmek. Bakalım hangisi giriş cümlesi olabilir? Günümüzde epeyce uzun süreli uzay yürüyüşleri yapılabiliyor. Bu olabilir. Hem de bunu 1965'te yaptı. Hem de bunu dediğine göre demek ki öncesinde bir şey söylemesi gerekiyor ki bununla ilgili bir devam cümlesi var. O yüzden bu giriş cümlesi değil. 2'yi eliyorum şimdilik. İlk uzay yürüyüşünü Rus kozmonot Leonov gerçekleştirdi. Bu da olabilir giriş niteliğinde. Bu ilk uzay yürüyüşü yalnızca 12 dakika sürdü. Bu ilk uzay yürüyüşü dediğine göre yine bu uzay yürüyüşüyle ilgili başta bir şey söylemiş olması gerekiyor. Bu da ilk cümle olamayacağı için ya 1 ile başlayacak ya da 3 ile başlayacak. Şimdi seçeneklerde zaten 1 ile başlayan yok. Bu da bizim işimizi kolaylaştırdı. Peki 3 ile başlatalım. İlk uzay yürüyüşünü Rus kozmonot Leonov gerçekleştirdi dedikten sonra şunu dersem tamamlıyor mu? Bu ilk uzay yürüyüşü. Şimdi ilk uzay yürüyüşü dedi ve ardından bu ilk uzay yürüyüşü yalnızca 12 dakika sürdü diyor. Bunu diyebiliyorum. Peki devamında ne diyeceğim? Hem de bunu 1965'te yaptı veya günümüzde epeyce uzun süreli uzay yürüyüşleri yapılabiliyor. Şimdi burada biz süreler birbirine girdi. İlk cümleden eminim ama diğerlerine gidemiyorum. Peki ne yapalım? Diğer cümleleri deneyelim. Tekrar baştan alıyorum. İlk uzay yürüyüşünü Rus kozmonot Leonov gerçekleştirdi. Hem de bunu 1965'te yaptı. İlk uzay yürüyüşünü 1965'te yaptığını söyledi. Sonra dedi ki bu yani ilk uzay yürüyüşü yalnızca 12 dakika sürdü. Günümüzde epeyce uzun süreli uzay yürüyüşleri yapılabiliyor. Bu da sonuç cümlesi oldu. Böyle daha mantıklı ve anlamlı oldu, akışa uygun oldu. Peki nasıl olacak cevabımız? Sıralayalım. 3, 2, 4, 1. 3, 2, 4, 1. Yani cevap A seçeneği olacak. Geldik şimdi 7. soruya. Bu metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bu ifadeleri tek tek getirelim. Hangisi anlamlı oluyor bakalım.
Yaşlı ayakkabıcı şehirde tek pencereli bir bodrumda oturuyordu. Evin penceresi sokağa bakıyordu. Sokaktan gelip geçenlerin yalnızca ayakları görülebiliyordu. Bu yüzden yaşlı adam ayakkabıların sahiplerini tanıyordu. Şimdi yalnızca ayakları göründüğü için yaşlı adam onları tanıyor olamaz. Bu anlamsız oldu. Bunu eledim. Amaya getirelim. Sokaktan gelip geçenlerin yalnızca ayakları görülebiliyordu ama yaşlı adam ayakkabıların sahiplerini tanıyordu. Evet, sadece ayakkabıları görüyor ama onların kime ait olduğunu anlayabiliyor yaşlı adam. Bu mantıklı oldu. Diğerlerini de deneyelim. Sokaktan gelip geçenlerin yalnızca ayakları görülebiliyordu. Hatta yaşlı adam ayakkabıların sahiplerini tanıyordu. Burada anlam olmadı. Bunu da eliyorum. Kısacayı da getirelim. Sokaktan gelip geçenlerin yalnızca ayakları görülebiliyordu. Kısaca yaşlı adam ayakkabıların sahiplerini tanıyordu. Bu anlamsız oldu. Zaten kısaca diyebilmem için öncesinde bir şey anlatmış olmam ve sonuca götürüyor olması lazım. Böyle bir anlam da zaten cümlelerde yok. Amayı bulmuştum. Cevaptan emin oldum. İşaretleyelim ve geçelim 8. soruya. Bu dizelerin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Yani şairin bana anlatmak istediği, bana hissettirmek istediği duygu. Duyduğum yoktu ne vakittir. Güvercin sesi, kumru sesi pencerede. İçime gene yolculuk mu düştü nedir? Nedir bu yosun kokusu? Martıların gürültüsü havalarda nedir? Şimdi burada güvercinden, kumrudan bahsediyor. Buradan aslında doğa sevgisi var diyebilirsiniz ama ben şu ayrıntıyı yakalamanızı isterim. Diyor ki içime gene yolculuk mu düştü nedir? Bu nereye yolculuk etmek istiyor? Yosun kokusu, yani denize. Denizi özlemiş. Martıların gürültüsü havalarda, yine martılar düşünün denizin üzerinde. Aslında bu doğaya olan sevgisini değil, denizi özlediğini bize anlatmak istemiş. Dolayısıyla C'yi işaretleyelim ve geçelim 9. soruya. Bu cümlede altı çizili sözcüklerin yerine aşağıdakilerden hangileri getirilirse cümlenin anlamı değişmez. Yani aynı anlama gelecek olanlarını, eş anlamlı olanlarını bulmamızı istiyor. Git bakalım cümlede ne anlatıyor? O kara günler artık bizim için mazide kaldı. Burada kara gün derken aslında kötü, sıkıntılı durumlar demek istiyor. Mazide kaldı derken de geçmişte, geride kaldı demek istiyor. Bunlar hangi seçenekte var? Kötü, geçmiş olabilir. Şimdi siyah dersek olmaz çünkü kara burada mecaz anlamda kullanıldığı için yerine siyah getiremem. Kötü geçmiş olur dedik. Renkli zaten olumsuz bir şeyden ifade ettiği için renkli gün diyemem yerine. Bu da buradan elendi. Cevaba emin oldum. İşaretleyelim ve 10. soruya geçelim. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir?
Üzüntü ya da sevinç gibi hislerle gözyaşı dökmenin yalnızca insanlara özgü bir davranış olduğu düşünülüyordu. Ancak Japonya'da yapılan bir araştırmada insanlarla çok iyi dost olabilen köpeklerin de benzer davranış sergilediği iddia edildi. 18 köpekle çalışma yapan bilim insanları köpeklerin sahiplerinden ayrı kaldıktan sonra bir araya geldiklerinde salgıladıkları gözyaşı sıvısının hacminin yaklaşık %10 arttığını belirledi. Ancak başka bir çalışmada hayvanların zarar görmüş ya da tozlanıp kirlenmiş gözlerini temizlemek gibi nedenlerle de gözyaşı salgılayabildikleri tespit edilmiş. Böylece bu konuda daha fazla çalışmaya gereksinim olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi burada neden bahsediyor? Köpeklerin salgıladığı gözyaşından. Bunu insanlar gibi köpekler de gözyaşı salgılıyor diyor. Ama diyor ki son cümlede bu konuda daha fazla çalışmaya gereksinim var. Yani bu köpeklerin gözyaşı akıtmasıyla ilgili bir netliğe ulaşılmamış. Bununla ilgili buna benzer bir ifade arayacağız seçeneklerde. Köpeklerin gözyaşları duygularını ifade eder. Eğer bu ilk kısımda verdiği ifade ispatlanmış olsaydı bu doğru olacaktı. Ama kastettiği şey bu değil. Çünkü bir netlik yok henüz. Gözyaşı tüm canlılar için hisleri ifade eder. Köpekler için farklı bir sebeple de salgılamış olabilirler köpekler gözyaşlarını. Dolayısıyla bu da değil. İnsan dışındaki hiçbir canlının duygu belirtisi yoktur. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Zaten köpeklerin de duygulanabileceğinden bahsetmiş. Köpeklerin gözyaşı döktüğü iddia edilse de bu durum tam olarak belirlenebilmiş değildir. Evet, aradığım cevap bu. Yani bir araştırma yapılmış, iki farklı düşünce var ama bir sonuca gidilememiş. Bana anlatmak istediği şey aslında bu. Cevabı işaretleyelim ve 11. soruya geçelim. Çekim ekleri eklendikleri sözcüklerin anlamlarını değiştirmez. Anlamlarını değiştiren ekler hangileriydi? Yapım ekleriydi. Hatırlayın. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin aldığı ekle anlamı değişmemiştir? Yani diyor ki yapım eki almayanı bul. Evimizdeki bilgisayar bozuldu. Şimdi eklerine köklerine ayıralım. Evimizdeki sözcüğün kökü ev, bizim evimiz aitlik bildirdi. İyelik eki, dade bulunma hal eki, ki de sıfat yapan ki. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir yapım eki bulamadım. Cevabı buldum aslında ama tabii emin olmak için, yanlış yapmamak için diğerlerine de bakmam gerekiyor. Çocukluk en güzel zamanlardır. Sözcüğün köküne çocukluk. Lık luk yapım ekini almış. Burada yapım eki var. Dolayısıyla aldığı ekle anlamı değişmiş oluyor sözcüğün. Bunu eledim.
Sabahları güneş yavaşça doğar. Yavaş sözcüğün kökü yavaşça CC yapım ekini almış. Demek ki burada da anlam değişmiş. C'yi de eliyorum. Günüm çok verimli geçiyordu. Verimli sözcüğünün kökü vermek sözcüğü, vermekten verim, verimden verimli. Bakın şimdi iki tane yapım eki almış. Dolayısıyla burada da sözcüğün anlamı aldığı eklerle değişmiş. Bunu da elediğime göre cevaba emin oluyorum ve A'yı işaretleyip 12. soruya geçiyorum. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metni okuyalım. Otlar, güneşte parlayan derecikler, sularla sürüklenen toprak ve odun parçacıkları. Dalların arasında uçuşan kuşların telaşlı cıvıltıları. Üstündeki karların erimesiyle kapkara gözüken ıslak tahta duvar. En önemlisi de bu kokulu, nemli hava ve neşeli güneş. Tüm bunlar bana açık seçik, yepyeni, çok güzel şeyler anlatıyordu. Bunu olduğu gibi anlatmam olanaksız ama yine de kendi çıkardığım anlama göre aktarmaya çalışıyorum. Her şey bana güzelliği, mutluluğu, erdemi anlatıyor. Öznel anlatıma yer verilmiştir. Metin zaten baştan sona öznel bir şekilde gitmiş. Şimdi diyor ki en önemlisi diyor neşeli güneş diyor. Kendi çıkardığım anlama göre diyor aktarıyorum ve her şeye bana güzelliği, mutluluğu, erdemi anlatıyor. Yani tamamen yazar kendi görüşlerini, kendi yorumlarını aktarıyor bize. Nesnellik yok. Dolayısıyla öznel anlatıma yer verilmiştir ifadesi doğru. Karşılaştırma yapılmıştır. Şurada en önemlisi derken yakalamış olmalısınız. En karşılaştırma ifadesi. Dolayısıyla bu da doğru. Kişileştirmeden yararlanılmıştır. Kişileştirme var. Kuşların telaşlı cıvıltıları. Şimdi telaş insana ait bir özellik olduğu için burada insan dışı bir varlığı aktarmışım. Bir de şuradan neşeli güneş derken neşe yine insana ait bir özellik. Dolayısıyla kişileştirmeden de emin oldum. Benzetmeye başvurulmuştur. Herhangi bir benzetme ifadesi bulamadım. Zaten diğerlerini de doğru bulmuştum. Emin olduğum için işaretliyorum ve geçiyorum 13. soruya. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlede neden sonuç ilişkisi ortaya çıkar. Bakalım cümleye. Dün okula gidemedim ama bugün gideceğim diye devam ettiğinde burada şimdi ama düşüncenin yönünü değiştirmiş. Neden sonuç ilgisi kurmamış burada. Hangisi sebep hangisi sonuç belli değil. Dolayısıyla A'yı eliyorum. Buna rağmen çok üzüldüm. Dün okula gidemedim, buna rağmen çok üzüldüm. Burada da yine sebep sonuç ilgisi kurulmadı. Dün okula gidemedim, öğretmenim beni aradı. Burada da yine iki farklı cümle var. Burada da neden sonuç ilişkisi kuramadım. Dün okula gidemedim çünkü hastalandım. Evet, okula gidememesinin sebebi ne? Çünkü hastalanmış çocuk. Burada neden sonuç ilişkisi kurdum. Cevabı işaretleyelim ve 14. soruya geçelim.
Bu görselin asıl konusu aşağıdakilerden hangisidir? Görselde ne anlatılıyor? Deniz canlıları var, denizde yaşayan canlılar var ve onların vücutlarına takılmış plastikler, çöpler görüyoruz etrafta. Demek ki bu su kirliliği, deniz kirliliği ya da hayvanların yaşamını etkileyen kirlilik gibi bir şey aramam gerekiyor. Bakalım bilinçsiz avlanmanın sonuçları. Şimdi burada avlanmayla ilgili hiçbir şey yok. O yüzden bunu rahatlıkla eliyorum. Balıkların yaşam alanları. Görsel evet balıkların yaşam alanlarında geçiyor ama vurguladığı şey şu çöplerle ilgili bir şey olmalı, atıklarla ilgili bir şey olmalı. O yüzden bunu da eliyorum. Deniz kirliliğinin sonuçları. Evet bu olabilir çünkü yine atık ve çöp vurgusu var. Doğadaki yaşam döngüsü, doğadaki yaşam döngüsü değil. Balıkların bu kirlilikten nasıl etkilendiğini anlatmak için bu görsel hazırlanmış. Bunu da elediğime göre cevabı işaretleyelim ve 15. soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde beğenme söz konusudur? Şair daha çok mavi sözcüğünü kullanmış. Burada beğenme duygusundan ziyade tespit cümlesi var. Bakmış hangi sözcükleri kullandığına, saymış belki. En çok demiş ki mavi sözcüğü var. Burada bir beğeni veya beğenmemek gibi bir duygu yok. Bunu eledim. Burada her zaman kışın tadı bir başkadır. Şimdi kışın tadı bir başkadır derken ben burada kış mevsimini geçirmeyi, buradaki kış mevsiminde yaşadıklarımdan keyif alıyorum demek istiyor. Yani beğeniyor burayı. Dolayısıyla burada bir beğenme anlamı çıktı. Bakalım yine de diğerlerine. Bu cümlenle beni yine çok şaşırttın. Şaşırttın derken karşıdakine sitem ediyor. Yaptığı şeyin onu şaşırttığını söylüyor. Burada da bir beğenme duygusu yok. Eliyorum. Romanın karakter gelişimi çok zayıf. Çok zayıf derken burada yine olumsuz bir eleştiri yaptığı için zaten beğenme değil beğenmeme söz konusu olur. Bunu da elediğime göre cevabı işaretleyelim ve 16. soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım şimdi. Ankara Kalesi ziyaretçilerini ağırlıyor. Şimdi Ankara Kalesi nedir? Bir yapı, özel bir yapı adı. Bunu nasıl büyük harfle yazmam gerekiyor? Burada doğru yazmışım. Burada bir yanlışlık yok. O yüzden A'yı eliyorum. Ayşe teyzemin yemeklerini çok severim. Şimdi Ayşe evet özel ad büyük yazmam gerekiyor ancak teyze sözcüğü kuralımız neydi? Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar ve kesmeyle ayrılmaz. Niye? Çünkü özel isim değil. O yüzden burada bir yazım yanlışı var. Emin olmak için diğerlerini de bulalım. Bu ay eğitimi için Almanya'ya gidecek. Burada Almanya büyük harfle, Almanya ülke adı, devlet adı. Bunları da büyük harfle yazdığımız için yazım yanlışı yok. Eleyebilirim. Bugün okulumuza kaymakam geldi. Kaymakam özel ismin yerine kullanılmış. Kuralı hatırlayın. Özel adların yerine kullanılan ünvan adları, makam, mevki adları büyük harfle yazılıyordu. Dolayısıyla burada da yazım yanlışı yok. Hepsini doğru yazmışım. Cevabı zaten bulmuştum. Emin olduğum için B'yi işaretliyorum ve geçiyorum 17. soruya.
Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak yönlerinden biri değildir? Bir metin karşılaştırma sorusu. Burada da yine metinlerimizi okuyalım. Seçeneklerde verilenlerden hangisi ortak, hangisi değil bulmaya çalışalım. Ben dün müzeden 18'de çıktım. Müzeden ayrılmadan önce sergi alanından geçerken resimler asılmaktaydı. Murat Bey'i merdiveni duvara dayamış, yünlü mamut resmini asmakla uğraşırken gördüm. O sırada diğer resimler henüz asılmamıştı. İkinci metnimizi de okuyalım. Dün çok sayıda ziyaretçi yeni kütüphaneyi ziyaret etti. Ziyaretçi sayısı fazla olunca ilgili işlerin yapılması için geç saate kadar Sunu Hanım'ın çalışması gerekti.
Arkadaş ya hocam ikinci metni de okuyalım demiştin ya.
Tamam, orada.
Evet.
İkinci metni de okuyalım. Dün çok sayıda ziyaretçi yeni kütüphaneyi ziyaret etti. Ziyaretçi sayısı fazla olunca ilgili işlerin yapılması için geç saate kadar Sunu Hanım'ın çalışması gerekti. Mesai bitmeden önce saat 17'de müdür bey kalan rafların kitaplara yerleştirilmesini istedi. Bakalım şimdi. Hikaye edici metin olması. Şimdi iki metinde de bir olay akışı var. Bir öykü havası var. Müzeden çıkıyor, resimler asılıyormuş, bazıları asılmamış, bir olay akışı var. Burada da yine aynı şekilde. Dolayısıyla bu iki metnin ortak özelliğidir. Bu doğru. Zamanın belli olması. Zaman unsuru belli mi bakalım. İlk metinde diyor ki dün 18'de çıktım. Hem dün gerçekleşmiş hem de saat vermiş. Zaman unsuru belli. İkinci metne bakalım. Burada da yine dün diyerek başlamış zaten. Zamanın belli olması yine bu iki metin içinde ortak. İkisinden de buldum. Birinci kişi ağzıyla anlatılması. Anlatıcı türleri hatırlayın, birinci ve üçüncü. Ben diye başladığı için ilk metin zaten burada birinci kişi anlatımı var. Yani yazar olaya kendisini dahil etti. İkinci metinde nasıl? Ziyaretçi kütüphaneyi ziyaret etti. Geç saate kadar Sunu Hanım'ın çalışması gerekti. Yerleştirilmesini istedi. Burada anlatıcı dışarıdan anlatıyor. Yani üçüncü kişi olmuş. Kendisini olaya dahil etmemiş. Dolayısıyla birinci kişiyle anlatılmıştır derse iki metin için ortak ifade olmaz. Mekanın belli olması. Mekan neresi? Burada müze. Müzede geçiyor. İkinci metindeki olaylar da kütüphanede geçiyor. Dolayısıyla mekan da belli iki metinde. Bu da ortak özellik. Cevaba emin olduğuma göre C'yi işaretleyelim ve 18. sorumuza geçelim. Bu metinde anlatılanlar aşağıdaki zaman dilimlerinin hangisinde gerçekleşmiştir? Kuşların cıvıltısı güneşin doğuşunu haber veriyordu adeta.
Bahçeden adımını atar atmaz temiz havayı içine çekti. Şehrin gürültüsünden uzak, bugünü planlamadan yaşamak istiyordu. Yapılacak işleri ertelemeye karar verdi. Bu ne zaman gerçekleşiyor? Aslında çok güzel ipuçları vermiş. Diyor ki güneşin doğuşunu haber veriyordu. Yani güneş yeni doğuyordu. Yani sabah vakti. Zaten bunu bulamasak da şurada diyor ki bugünü planlanmadan yaşamak istiyordu. Zaten gün planlamasını biz genelde ne zaman yaparız? Sabahları yaparız. Devamını da o plana uygun bir şekilde getiririz. Cevaba emin olduğuma göre D'yi işaretleyelim ve 19. soruya geçelim. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Çocukluğumun en unutulmaz anılarından biri ailemle birlikte yaz tatillerimizi geçirdiğimiz deniz kenarındaki küçük bir kasabada yaşandı. Her sabah erken saatlerde babamla sahile yürürdük. Deniz kabukları ve renkli taşlar aramak için kumsalda uzun yürüyüşler yapardık. O zamanlar deniz masmavi ve sonsuz gibi görünürdü. Şimdi bu metin çocukluğunun en unutulmaz anılarından biri diye başladığına göre geçmişte yaşadığı bir dönem anlatıyor. Yani aslında bu metin anı türüne ait, önceden yaşadığını sonraki bir zaman diliminde aktarıyor. Cevabı işaretlediğime göre geçelim 20. soruya. Aşağıdakilerin hangisinde kısa çizgi yanlış kullanılmıştır? Sokakta 5-10 kişi toplanmıştı. Şimdi burada 5-10 kişi derken 5-10 nedir? Aslında ikilemedir. 40-50, 3-5 derken de ikileme olan sayı sözcüklerinin arasına herhangi bir noktalama işareti koyamam. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı var. Yani kısa çizginin kullanımı yanlış. Diğerlerine de bakalım. Ankara-Konya yolunda yoğun trafik var. Burada Ankara-Konya'da kısa çizgine arasında anlamı vermek için kullanılmış. Doğru. Termometreler sıcaklığı -2 derece gösteriyordu. Biz sıfırdan daha da küçük, daha soğuk havaları söylemek için kısa çizgiyi kullanıyorduk. Burada da doğru. Öğretmenimiz Türkçe İngilizce sözlük istedi. Burada da yine iki sözcük arasındaki anlam ilgisini vermek için kısa çizgi kullandım. Hangisi yanlıştı zaten? A'ydı. A'yı işaretleyelim ve testimizi bitirelim. Evet, böylelikle sizlerle 6. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılımızın ilk çoktan seçmeli sorularını bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.